Günlük ortalamanın üzerinde kaldığı sürece e, yön her zaman üç yüz elli dört nokta sekizdir dostlar. Nitekim zaten burada dokuz günlük ortalama burada destek seviyesi olarak görünüyor. E, fakat burada yirmi altı günlük ortalama dokuz günlük ortalamaya doğru kendini yaklaştırıyor. Kafayı dokuz günlük ortalamayı kesmeye doğru ilerliyor. E, dolayısıyla burada bir tehlike mevcut. Buradaki tehlikeyi de görmek gerekiyor dostlar. Fakat dediğim gibi hedeflememiz üç yüz elli dört nokta sekiz dokuz günlük ortalamanın üzerinde kaldığı sürece. Dediğimiz gibi şu anda fiyatta iki yüz seksen iki virgül üç. iki yüz seksen iki virgül üç. Bakalım hemen göstergeleri de e, inceleyelim dostlar burada. E, hemen şurada bir sıfır noktamızı belirleyelim. Şurada sıfır noktamızı belirleyelim. Trendin kuvvetli olup olmadığını, trendin gücünü ölçmek adına. Evet. Gördüğünüz gibi burada zaten bakın trendle beraber yükselişler başlamış. sıfır nokta